Adım Medine, soyadım Ocak. Ee, yaşım on bir, on ikiye gireceğim. Bir yıl falan oldu. Yani utanmıyorum. Güzel yüzmek. Hedeflerim yüzmek, milli sporcu olmak. Ee, işte e, bir yerlere gitmek, yüzmek, madalya falan almak. Beni izleyen arkadaşlarıma bence yüzsünler, gelsinler yani. Hiç utanmalarına gerek yok. Ben de utanıyordum ama artık utanmıyorum yani. Güzel yüzmek.
Medine bize Kayseri Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Ali İhsan Kabakçı Bey'in e, talimatıyla geldi. İlk geldiğinde içine kapanık birisiydi. E, tabii ki asrın felaketini yaşadık. Bir içimizde bir takım e, üzüntüler var ve bu üzüntüler bizi de üzüyor. Medine'yi de çok derinden sarsmıştı. E, zamanla e, yüzme sporu sayesinde e, Medine kendine özgüveni geldi, açıldı, sosyalleşti, konuşmaya başladı. E, bizlerle şakalaşmaya başladı ve şimdi çok şükür hem yüzmesi hem kendisi e, çok iyi durumda. Daha da iyi olacak inşallah. E, Medine'yi e, milli takıma, ilk amacımız tabii milli takıma, milli takıma kazandırmak. Sonrasında ise işte Avrupa, Dünya Olimpiyatlarda ülkemizi temsil etmesini istiyoruz. İnşallah onun da azmi ve kararıyla, disiplinli bir şekilde çalışmasıyla bunun üstesinden geleceğiz. Medine gibi olan, e, ampute olan, spor yapmak isteyen e, gençlere ilk olarak önerimiz hangi branş olursa olsun, hiç fark etmeksizin e, mutlaka bir spor branşı ile ilgilenmelerini istiyoruz. Çünkü spor sosyalleştiriyor, insanın kendine olan özgüvenini yerine getiriyor ve e, daha doğrusu kötü şeyler düşünmemesini sağlıyor. Biz herkesi bekliyoruz. E, her zaman buradayız. E, devletimiz, milletimiz adına her zaman hizmet vermekteyiz. E, kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bu da gayet açık ve net, bir yıl, bir yıl önceki haliyle şu anki hali arasında çok büyük farklar var. E, Medine bunu yüzerek, spor yaparak bunun üstünü örtüyor rahatlıkla.